Tamam.
Tamam mısınız? Ne yapıyorsun abi?
Tamam.
<laughs> Kıvılcım Hanım.
Nasılsın?
Efendim nasılsınız?
İyi vallahi, sen nasılsın?
Fazla girmesin.
Saçlar böyle bir pembiş pembiş olmuş.
Evet, yakında iki tane festival var, onlara böyle bir tatlı bir
Eyvah eyvah.
Kanka bir geri çıksana.
şeyler yaptım.
Nerelerdeyiz?
Olmuş mu?
Nerelerdeyiz?
Ee, İstanbul'da Yeni Kapı Festivali. Yok, Yeni Kapı'da İstanbul Festivali.
İstanbul Festivali.
Ondan sonra Kilyos'ta Milyon Kilyos. İlk- Bekleriz.
Bir şey söyleyeceğim. Yaz nasıl geçiyor senin için Kıvılcım ya?
Güzel yani, e, sıcak ya, sıcak ama mutluyum.
Çok sıcak havalar ya. Bodrum, İstanbul gidiyorum geliyorum diyorsun.
Öyle konserler oldu mu git gel şeklinde öyle devam ediyor.
Yedin mi meşhur bin iki yüz liralık lahmacundan?
Yok, ben hatta şöyle bir şey yaptım pizzacıda.
Kanka gel alsana, çeksene geri. Kolunla alsana geri.
Evet.
E, Pizzacıda e, aşırı yüksek bir fiyat vardı menüde.
Niye
Kaldırdım hepimizi, öyle gittik ailecek, oradan çıktık gittik yani.
Benim nereden geliyor? Kaç paraydı pizza?
Yani bir margarita pizza bin liraydı yani.
Benim söylüyor. Ne diyorsun ya?
Evet, o yüzden dedim ki biz burada yiyemeyiz, kalkıp gidiyoruz.
Şurada bir şey gördüm detay olarak. Bu ne? Sanat terapi falan yazıyor.
Ya bu ya evet, ben okulda ok- e, okul projelerim bunlar.
Ha, okul kızıyım ben diyorsun.
Okuldan onları evet okuldan onları aldım şimdi.
Yapma, ne yapıyorsun biraz?
Ee, öyle. Onlarla beni yakaladınız şu an. Okul projelerim, evet.
Ufaklık ne yapıyor Kristalina ile?
İyi, o da Büyükada'da şu an.
Halinden memnun.
Evet, denize giriyor.
Büyükada'da ne yapıyor?
Evet. O bir aile ziyaretine gittiler. Ben de provalarım var diye gidemedim. Öyle buralarda takılıyorum.
Ya bu arkadaş şey dedi, büyük ikramiye size çıksa ne yaparmışsınız? Hadi ben de sorayım. Büyük ikramiye sana çıksa ne yaparsın?
Köpekleri kurtarırım şu an herhalde ilk iş.
Yapma öyle şey.
<laughs> Yani. Evet, yani barınaklar falan, çünkü e, keşke hani daha iyi ve konforlu barınaklar olsa da onlar da orada mutlu olabilseler. Ama şu an sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla barınakların hali içler acısı. Ama burada bence ikramiyeyi beklemeden de bizim yapabileceğimiz şeyler var. Yani ben mesela bizim mahalledeki köpeklerle ilgili kafelerin falan hepsinin böyle bir onları sahiplendiğini görüyorum. Biz de öyle bir şeyler yapıyoruz şu an, yardım etmeye çalışıyoruz.
Sosyal medya dedim de sosyal medyaya girebiliyor musun? Instagram yasaklandı.
Ya geçen gün e, şöyle oldu, festivale gidiyordum ben konsere. Uçaktan indim konser için. Yas ilan edilmiş ve konserim iptal oldu.
Yas yüzünden.
Yas yüzünden konser iptal oldu. Sonra bunu Instagram'dan dinleyiciler, dinleyicilerle duyurmak istedim. Yani hani Instagram'dan dedim yas ilan edildi ve konser iptal oldu. Bir baktım Instagram'da gitmiş.
E nasıl etkileyecek bu hayatımızı sence?
Ya bence geçici bir şey diye düşünmek istiyorum ya. Böyle değildir herhalde. Çünkü bunu çok böyle, yani bu normal bir şey değil. Bence bu geçecek diye düşünüyorum.
Bir şey V P N indirdin mi V P N? Hı?
Ağzını
<laughs> Yani çünkü şöyle, yani hepimizin elinde bir medya var şu anda.
böyle bir şey.
Yani hepimiz kendi medyamızın patronuyuz ve bizim buna ihtiyacımız var. Bence bu geçici bir süre olacak diye düşünüyorum.
Bana yuvarlak cevap verme. V P N indirdin mi? <laughs>
<laughs>
Girmiyor, gir.
<laughs> Yorum yok diyorsun.
Üç tane.
Üç tane.
<laughs>
Kaç, kaç paraya patladı kız?
Yani ücretsiz ya.
Ulan bir, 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 bir herhalde bir biz para verdik bu V P N'e. Ciddi söylüyorum.
Bilmiyorum yani öyle bir üç tane denedim. Sadece konser paylaşıyorum ben zaten.
Hesaplar çalınıyormuş bu V P N'den. Ondan haberin var mı?
Hadi ya.
Aman dikkat.
Ya öyle bir şey başıma gelirse çok üzülürüm. Olmasın öyle şeyler ya. Olmasın o da o öyle şeyler de olmasın yani. Şu an yani açılacak diye düşünüyorum. Geçici bir süre. Demin işte arkadaşımla konuştum, şey dedi, akşam açılacak herhalde dedi. Bekliyoruz öyle açılmasını.
Bekliyoruz diyorsun.
Böyle olmaz diye düşünüyorum ya.
Peki sanat hayatında ve öğrenim hayatında başarılar diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin hepinize.
<laughs> Teşekkürler. Sağ olun.
<chuckles>
Bağımlılık konusunda sosyal medyanın, yani Instagram özelinde demiyorum, sosyal medyanın bağımlılık
Hı?
Bağımlı mı hale geldik diyor.
yarattığı konusunda.
Ya ama bu her şeyde geçerli yani her şeye bağımlı olabiliriz sonuçta ama değiliz, değil mi?
Yani
Kendi kararımız sonuçta ama, eee, şu an artık bu yılda sosyal medyayı sadece bizim bireysel paylaşımlarımız haricinde markalar da çok fazla kullanıyorlar. Haber, haber siteleri sizler de kullanıyorsunuz. Yani bu bir artık bağımlılıktan öte aslında bir gereklilik, kişisel bir şekilde
Gerekli.
geçim kapısı olmuş.
kendimizi ifade ettiğimiz geçim kapımız gerçekten. Bir konser oldu mu ben oradan duyuruyorum. Sokaklarda afiş, her yerde afiş olmuyor yani. Hepimiz için bir dizi film oldu mu oradan duyuruyoruz. Sosyal medya için bir şeyler yapıyoruz. E, bunu yok saymak yani kalmaz diye düşünüyorum ya.
Ya kapalı kalırsa? En kötü senaryo.
Ya mesela benim TikTok'um yok ama TikTok kapansın iste-, is-, diye bir şey, bir fikrim yok yani. Hani ister kullanırsın, ister kullanmazsın.
Senin
Bireysel kararın yani. Ben TikTok kullanmıyorum. Ama TikTok kullanana da böyle yapmıyorum yani.
Sadece sosyal medyadaki alışkanlık ya da dejenerasyon mu diyorlar? Onu Instagram yapmıyor diye düşünüyoruz tabii ki, değil mi?
Evet yani Instagram daha uslu duruyor TikTok'tan bence ama TikTok da kapansın demeyiz yani sonuçta, öyle değil mi? Evet. Bence hepsine ihtiyacımız var. Bunlar bizim özgürlük alanımız.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler.